Evet, ikinci videomla devam ediyorum. Toprak söz hakkı verdim.
Ee, Serhat ve Poyraz bir oyun oynuyorlar. Serhat Po- Poyraz'a bir sayı söylüyor. Poyraz ise Serhat'ın söylediği sayıya değeri eşit olan bir üslü ifade düşünüp bu üslü ifadenin tabanı ile üssünün toplamını Serhat'a söylüyor. Serhat Poyraz'a altmış dört sayısını söylerse Poyraz'ın cevabı aşağıdakilerden hangisi olamaz?
Bir daha okusana Toprak.
Tamam. Serhat ve Poyraz bir oyun oynuyorlar. Serhat Poyraz'a bir sayı söylüyor. Poyraz ise Serhat'ın söylediği sayıya değeri eşit olan bir üslü ifade düşünüp bu üslü ifadenin tabanı ile üssünün toplamını Serhat'a söylüyor. Serhat Poyraz'a altmış dört sayısını söylerse Poyraz'ın cevabı aşağıdakilerden hangisi ola- olamaz?
Gerçekten çok güzel bir soru. Toprak, altmış dört kaçın kaçıncı kuvvetidir desem ne dersin?
on altının üçüncü kuvveti.
Olmaz. on altı çarpı on altının üçüncü kuvveti var ya. on altı çarpı on altı çarpı on altıdan çok yüksek bir sayı yapar.
Ha, yo. Ee, dördün üçüncü kuvveti.
Çok güzel. dördün üçüncü kuvveti olur. dört çarpı dört çarpı dört on altı yapar. Aman pardon, altmış dört yapar. Üstleri toplayalım Toprak. dört üç daha yedi. Yani yedi olabiliyor. Başka ne olur? altmış dört kaçın kaçıncı kuvvetidir?
Ee, sekiz üssü iki.
sekiz üzeri iki. Üstleri topladığında on yapar. Başka ne yapar?
Hmm, başka
Var mı bilen? iki üzeri altı.
iki yüz elli altı.
O da sekiz yapar toplayınca. Ama dokuz diye bir cevap olmaz. Var mı sorun Toprak?
Ee, yok hocam.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Evet, kim okuyor? Güzel bir soru bu da. Evet Zeyd, buyur.
Bir kitabın sayfalarında birinci sayfası itibaren sayma sayılarıyla numaralandırma için toplam yüz on bir rakam kullanılmıştır. Buna göre bu kitap kaç kaç sayfadır?
Evet, ilk sayfadan itibaren sayma sayılarıyla numaralan-, numaralandırmak için. İlk sayfaya kaç diyecek arkadaşlar? bir, sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Bir de üç.
Bakın şu ana kadar sayfa dokuza kadar dokuz tane rakam kullandı. Arkadaşlar bundan sonra on, on bir, on iki, on üç, on dört şeklinde gidecek. Kaç tane rakam kullanma hakkımız kaldı? yüz on birden dokuzu çıkartırsak yüz iki tane rakam hakkınız kaldı. yüz iki tane rakam hakkınız kaldı. Şimdi burada iki basamaklı sayılar başladığı için her bir sayıya iki tane rakam gidecek. yüz ikiyi ikiye böldüğünüzde elli bir sayfa daha ilerleyecek arkadaşlar. Yani bunlardan elli bir tane olacak. O zaman elli birinci sayı hangisi olur? Birinci sayı on, ikincisi on bir, üçüncüsü on iki, dördüncüsü on üç. Bunlardan elli bir tane daha olacak. Hangisine tekabül eder arkadaşlar? Bakalım. Ee, nasıl yapalım burada? Toprağa söz hakkı vereyim. Geldi mi Toprak?
Hemen yanlışlıkla bastım.
Yanlışlıkla.
Hı.
Kadir'e söz hakkı vereyim. Gitti. Arkadaşlar birinci sayımız on, ikinci sayımız on bir, üçüncü sayımız on iki, dördüncü sayımız on üç, beşinci sayımız on dört. Hep dikkat edin, dokuz fazlası. O zaman elli birinci sayınız dokuz fazlasından kaç olacak arkadaşlar? altmış. Yani kitabımız altmış sayfa olacak. Gerçekten de tutuyor mu? Yani sayfa altmışa kadar yüz on bir tane sayı kullanılır mı? Gelin hesaplayalım. birden dokuza kadar dokuz tane rakam kullandınız. ondan altmışa kadar kaç tane kullanırsınız? on, on bir, on iki şeklinde. Şimdi altmıştan ona kadar arkadaşlar kaç tane sayı var biliyor musunuz? altmıştan ona kadar kaç tane sayı var desem altmıştan dokuz çıkartarak bulursunuz.
elli bir tane sayı var burada. elli biri iki ile çarpın. Her bir sayı için iki tane rakam kullanılıyor. elli bir çarpı ikiden yüz iki tane de sayı burada kullanıldı. yüz iki ile dokuzu toplayın. Toplamda yüz on bir tane rakam kullanılmış olacak. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin gözlük kullanımları ve cinsiyetlerine göre dağılımı verilmiştir. Buna göre gözlüksüz öğrenciler kümesi ile erkek öğrenciler kümesinin birleşimi kaç elemanlıdır? Gözlüksüz öğrenciler, gözlüksüz öğrencilerle erkeği birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi gözlüksüz öğrencilere baktığımızda dokuz burada, dört tane de burada, dokuz dört daha kaç olur? on üç. Şimdi bir de buna erkekleri ekleyeceğiz. Yani şurayı. Ama arkadaşlar sadece üç ekleyeceksiniz. Şu dokuzu eklemeyin. Çünkü kümeye yazılan eleman bir daha yazılmazdı. Sadece burada üçe ekliyorsunuz. on üç, üç daha on altı olacak. Bakın dokuzu da eklerseniz cevap yirmi beş yapıyor. Ama biz zaten dokuzu burada kullandık. Cevabımız on altı yapacaktı. Evet Cesur.
Bir anne ile ikiz çocuklarının yaşları toplamı otuz dörttür. Çocuklar doğduğunda anneleri yirmi beş yaşında olduğuna göre çocukların şimdiki yaşları kaçtır?
Evet, bir anne ile ikiz çocuklarının yaşları toplamı otuz dört. İkiz çocuk yaşları aynı olacak. Çocuk bir diyelim. Diğerine de çocuk iki diyelim. Bir de annemiz var. Çocuklar doğduğunda anneleri yirmi beş yaşında. Yani çocuk sıfır yaşındayken anneleri yirmi beş yaşındaymış. O zaman bakın şu anda yaşları toplamı yirmi beş. Şu anda yaşlar toplamı yirmi beş. Yaşları toplamı otuz dörtmüş. Şimdiki yaşları toplamı da otuz dört olacak. O zaman çocukların şimdiki yaşları kaçtır demiş. Buyurun. Çocukların şimdiki yaşlarını bulacağız. Yani şıklardan da gidebilirsiniz. Mesela şıklardan gidilir mi? Gidilmez.
Hadi buyur.
Hocam iki çocukların yaşları bir olduğunda annenin yaşı yirmi altı oluyor. Topladığımızda yirmi sekiz oluyor, olmuyor.
Bekle. Yavaş yavaş. Çok güzel başladın ama. Burası bir, burası bir ya. Bu kaç yaşında olur arkadaşlar? yirmi altı. Yaşları topladığınızda yirmi sekiz oldu. Evet.
İkizlerin yaşları iki yaşında olduğunda annenin yaşı yirmi yedi oluyor.
Evet.
Topladığımızda otuz bir yaşında oluyor. Yine olmuyor.
Çok güzel.
Ço- İkizlerin yaşları üç olduğunda annenin yaşı yirmi sekiz oluyor.
Evet.
Ee, topladığımızda otuz dört oluyor. Doğru cevap bu oluyor.
Bravo Kadir.
B şıkkı, A şıkkı.
Değil mi? Bakın her birisi, birisi bir sene büyüdüğünde diğeri de bir sene büyüyor. Anne de bir sene büyüyor arkadaşlar. Yani çocuklar üç yaşına geldiğinde anne kaç yaşında olur? yirmi sekiz. Bir de şöyle deneyeyim arkadaşlar. Mesela B olmaz. Gelin B'yi de gösterelim. Çocuk bir, çocuk iki, bir de anne. Şimdi çocuklar doğduğunda anne yirmi beş yaşında. Mesela B neden olmaz? Çocuklar dört yaşına gelirse dört yıl geçmiş ya aradan. Anne kaç yaşında olacak? yirmi dokuz. yirmi dokuz dört daha otuz üç, dört daha otuz yedi olur. Yani yaş toplamı otuz dördü vermiyor. Evet, bir diğer sorumuz.
Heh. Bir kümede oluşan her bir nesneye o küme elemanı denir. Doğru hocam.
Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Değil mi? Bir kümeyi oluşturan her bir nesneye o kümenin elemanı denir. Doğru.
Kümeler isimle, isimlendirilen küçük harfle kullanılır. Hayır, büyük harfle kullanılır.
Çok güzel Emre.
D, A kümeleri elemanı ise bu durumda D, A şeklini gösterir. Hayır, e, D büyük olmalı.
Hayır. Burada sana şunu söylüyor. D A'nın elemanıysa D elemanıdır.
Evet hocam.
A şeklinde gösterilir diyor. Doğru.
Doğru.
D A'ya aittir diyor. Doğru.
Dört. Bir A kümesi elemanı sayı S A sembolü ile gösterilir. Yanlış.
Bu da doğruydu Emre. Bir A kümesinin eleman sayısı S A ile gösterilir. Mesela A kümesinin eleman sayısı on sa S A eşittir on şeklinde gösterilir. Bu da doğru olacaktı arkadaşlar. Cevabımız üç olacak.
Evet Hasan buyur. Bitti. Zeynep buyur. Söz hakkı verdim. Sendeyiz.
Hocam şimdi e, parantez içini yapıyoruz.
Evet.
otuzu ikiye bölünce on beş oluyor.
İlk önce parantez içi. Burası on beş oldu.
E, sonra diğer parantez içini yapıyoruz. iki üzeri iki dört oluyor.
Evet.
E, dört ile de biri toplayınca beş oluyor.
Evet.
on beşten beşi çıkardım mı on oluyor.
Evet.
E, üç üzeri iki dokuz.
Evet.
dokuzda da çarptım mı doksan oluyor.
Bu kadar. Evet. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Buyur Yasin.
Hocam şimdi iki üslü üç, üç tane iki yazacağız. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz.
Evet.
E, iki tane üç yazacağız. üç kere üç dokuz. İlk soru yanlış yani bir.
Çok güzel. Arkadaşlar bunlar eşit değil ki. iki üzeri üç sekiz oluyor. üç üzeri iki dokuz oluyor. Birinci öncülümüz gitti. İkinci öncülümüz
Hocam beş tane on yazacağız.
beş tane on. on üzeri beş demek beş tane on. on çarpı on çarpı on çarpı on çarpı on. Kaç yapar?
Hocam.
Başına bir getiriyoruz. Kaç tane sıfır olacak?
Hocam
Hı.
bir, iki, üç, dört, beş.
beş tane sıfır olacak.
Hocam altı basamaklı oluyor doğru.
beş tane sıfır var. Başına da bir geldi. altı basamaklı oldu arkadaşlar. Bu doğru oldu. Yasin yeri gelmişken on üzeri yedi kaç basamaklıdır desem sana?
Hocam on üzeri yedi sekiz.
sekiz değil mi? yedi tane sıfır olacak. Bir tane de başında bir. Peki Yasin, madem çok biliyorsun, iki çarpı on üzeri on üç kaç basamaklıdır desem?
Hocam e,
Neyse. Şu üçüncü öncülü yap Yasin.
Hocam iki tane iki yazıyoruz. iki kere iki dört.
Evet.
Diğeri de dört. dört kere dört.
Evet.
E, dört artı dört sekiz. iki tane dört yazıyoruz.
Evet.
dört kere dört on altı.
Evet.
Bu da yanlış. Eşittir değil.
Üçüncü öncülümüz yanlış oldu. Yani cevabımız yalnız iki olacaktı. O zaman şöyle bir şey yapalım.
Evet hocam.
Şimdi arkadaşlar Yasin şöyle başlayalım. on üzeri üç kaç basamaklıdır?
on üzeri üç. Hocam dört.
dört değil mi? Bakın üç tane sıfır olacak. dört basamaklı oldu. Peki on üzeri dokuz kaç basamaklıdır?
on.
dokuz tane sıfır olacak. Başına bir gelecek arkadaşlar. üç, altı, dokuz. Kaç basamaklı oldu? on basamak. Şimdi Yasin, demin sorduğum soru mesela iki çarpı on üzeri dokuz kaç basamaklıdır desem. Şu on üzeri dokuz yanında dokuz tane sıfır olacak. Doğru mu? Şimdi iki ile biri çarptığında gene iki yapıyor.
Evet hocam.
Yanına kaç tane sıfır geliyor?
dokuz tane.
dokuz. Değişen bir şey olmadı. Gene on basamaklı oldu. Değil mi?
Evet hocam.
Ama şöyle olsa on iki çarpı on üzeri dokuz olsa Yasin kaç basamaklı olur?
Hocam e, dokuz tane sıfır olacak.
Evet.
bir ile on iki on iki olacak başta.
Evet. Kaç basamaklı olur?
Hocam e, bir saniye. on bir.
Değil mi? Bu dokuzun olması dokuz tane sıfır. Başına da on iki ile biri çarparsak on iki geliyor. Yani on bir basamaklı oldu. Hemen başka birisine soralım. Burayla alakalı. Kerem mesela sana soralım. Kerem yüz kırk yedi çarpı on üzeri yetmiş dört kaç basamaklı desem? Ne dersin?
Hocam
Gelmedi. Heh.
yetmiş dört yüz kırk yedi çarpı.
yetmiş dört tane sıfır olacak Kerem. Değil mi? Başına da yüz kırk yedi gelecek.
Evet.
Kaç basamaklı olur?
Yetmiş yedi.
Değil mi? yetmiş dört tane sıfır. Başına da yüz kırk yedi geldi. yetmiş yedi oldu. Bir kişiye daha sormak istiyorum bunu. Artık cevap gelsin tam. Sena, verdim söz hakkı. Mesela Sena, ne sorsak? bin yetmiş bir çarpı on üzeri kırk üç kaç basamaklıdır desem?
Kırk yedi hocam.
Kaç?
Kırk yedi.
kırk yedi. Biraz açıkla bakalım.
Hocam kırk üç tane sıfır yazıyoruz.
Evet.
Başına bin yetmiş bir getiriyoruz.
Başına da bin yetmiş bir, kırk üç tane sıfır. Cevabınız kırk yedi basamaklı olacak arkadaşlar. Evet, bir diğer soruya geçiyorum. Evet, bir diğer sorumuz.
Bir sınıftaki öğrenciler dörder dörder ve üçer üçer sıraya dizildiğinde her defasında bir öğrenci açıkta kalmaktadır.
Bekle.
Bu sınıftaki
Yani dörder dörder oturduğunuzda bir öğrenci açıkta kalıyor. Demek ki dördün katının bir fazlası. Üçer üçer oturttuğunuzda da yani üç, altı, dokuz, on iki bir öğrenci de ay- ayakta kalıyor. Bir de öğrenci sayısı kırk ile ellinin arasındaymış arkadaşlar. Hem dördün katının bir fazlası hem de üçün katının bir fazlası. Peki bu sayımız kaç olur? Kim yapmak ister? Arkadaşlar şöyle şıklardan da gidebilirsiniz. Bir fazlası diyor ya. O bir fazlalığı çıkartın, kırk sekiz. kırk sekiz dördün katı mı? Evet. üçün katı mı? Evet. Yani bu olabilir. kırk yedi olur mu? Bir fazlası demiş. O bir fazlalığı çıkartın. kırk altı. kırk altı ne üçün katı ne de dördün katıdır. kırk beş bir fazla, bir fazlalığı çıkartalım. kırk dört. dördün katı mı? Evet. Ama üçün katı değil. kırk bir bir fazlalığı çıkartırsak kırk. dördün katı mı? Evet ama üçün katı değil arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz.
Doruk söz hakkı verdim.
Hocam üçe tam bölünebilen üç basamaklı en küçük sayı yüz iki hocam.
Değil mi? Doruk nasıl buldun bunu?
Hocam otuzla çarptığımızda doksan, üç ekledim.
Evet.
Ya dört ekledim, yüz iki yapıyor. En küçük sayı dediği için de yüz iki oluyor.
Evet. Şöyle de yapabilirdiniz.
ikiye tam
üç basamaklı en küçük sayı kaç? yüz. yüz üçe bölünmüyor. Çünkü rakamları toplamı üçün katı değil. Sonra yüz bire bakın. yüz bir üçe bölünmüyor. Çünkü rakamları toplamı iki. yüz ikiye baktığınızda rakamları toplamı üç veya üçün katı olduğu için üçe bölünüyor. O zaman yüz ikiyi alabiliriz. Devam et Doruk.
ikiye tam bölünebilen üç basamaklı en küçük sayı on.
Çok güzel. Toplamını soruyor. Burası zor birazcık Doruk ama.
yüz on iki. yüz on iki ve beş kaldı.
Vay be. Zor yeri de yaptım. Evet Kadir. Kadir soru şu. on bir tam üç bölü yedi kaça yakındır?
Hocam on bir tam üç bölü yedi on bire yakın.
Yanlış. yedinin yarısı kaç? üç buçuk değil mi?
Buçuk.
O zaman bu on bire mi yakındır?
dört.
on bir buçuğa mı yakındır? on ikiye mi yakındır?
On bir buçuk.
yedinin yarısı üç buçuk olduğu için on bir buçuk diyebilirsin bu soru sayıya. Mesela Kadir on yedi tam seksen dokuzda, bu büyük sayı olmasın hatta, sekizde bir kaça yakındır? on yediye mi? on yedi buçuğa mı? Ya da on sekize mi?
On yedi.
Değil mi? on yedi. Peki on yedi buçuğa yakın olan bir sayı söyle bana.
dört. On yedi, on yedi tam dört bölü sekiz.
O zaten tam buçuk olur. on yedi tam beş bölü sekiz.
Evet. Ha, üç de olur.
Değil mi? üç de olur. Çok güzel. Evet. Burayla alakalı bir kişiye daha söz hakkı verelim. Cesur buyur. Cesur sayı geliyor. Ne olsun mesela? yirmi iki tam e, on dörtte on iki. Buyur. Kaça yakındır? yirmi ikiye mi? yirmi iki buçuğa mı? yirmi üçe mi?
Cesur.
Hocam eee yirmi iki buçuk.
Hah. yirmi iki buçuk dedin ve sen de düştün. Şimdi Cesur burası on dört ya. on dörtten on ikisini almış. Yani on dördün yarısı kaç? yedi. yediyi bayağı geçmiş. Neredeyse on dörde yaklaştığı için kaça yakın olur?
yirmi üç hocam.
yirmi üçe yakın. Cesur bir tane daha geliyor. altı tam dörtte on dokuz. altıya mı yakın? altı buçuğa mı? yediye mi?
Hocam altı hocam.
altı. Çünkü on dokuzun yarısı sekiz buçuk. Bu bayağı altında kalmış. altıya daha yakın olur. Evet. Son bir öğrenci daha. Bu tahminle alakalı. Kerem söz hakkı verdim. Mesela ne soralım? Gitti. Ee, evet Kerem. Ne soralım mesela? yedi tam dörtte dokuz. Kaça yakındır Kerem? yediye mi? yedi buçuğa mı? sekize mi?
Hocam dokuzun yarısı dört buçuktur. O yüzden yedi buçuğa yakın.
Evet. yedi buçuğa yakın. Evet, tahminle alakalı bu. Kerem şimdi gitme. Ee, Kerem şunu yapar mısın bana? Bir de bunu yap, bitirelim. Bu çarpma, bu da bu çarpma, yukarıdaki toplama. Bir de bölme soralım. Hatta bölmeyi sonra sorarız. Hatta şöyle yapalım. Aynı kesirler. üç bölü dört artı üç bölü yedi. üç bölü dört çarpı üç bölü yedi. üç bölü dört eksi üç bölü yedi. üç bölü dört bölü üç bölü yedi. Kerem A şıkkından başla. Aman bu ilk sorudan başlayalım.
Hocam dört artı yedi on bir. Aşağıya on bir yazıyoruz. üç artı üç altı.
Ve Kerem ilk soruda elendi.
Yukarıya da altı yazıyoruz.
Kazandığınız para ödülü yüz lira. Bu toplama. Toplamada payda eşitlenir. Toplama çıkarmada payda eşitliyorsun. Çarpmada bölmede direkt çarpıyorsun. Bir şans daha vereyim Kerem. Ne yapacağız burada?
Gittim.
Ee, hocam
Hah. Burayı yedi ile, burayı dört ile çarpacağım.
dört ile çarpıyoruz.
Yap bakalım.
yedi kere dört yirmi sekiz.
Aşağılar yirmi sekiz oldu.
üç kere yedi yirmi bir.
Evet.
Ee, dört kere üç on iki.
Evet.
Ee, aşağısı yirmi sekiz.
Evet.
Yukarısı da otuz üç.
otuz üç. Şimdi burayı başka bir öğrenci yapsın. Çıkarmayı. Çıkarma da gene aynı şekilde değil mi arkadaşlar? Bakın payda eşitliyorsunuz. Burayı yedi ile, burayı dört ile. Yukarısı yirmi bir yapıyor. Aşağısı yirmi sekiz. Burası on iki yapıyor. Aşağısı yirmi sekiz. Çıkardığınızda yirmi birden on ikiyi çıkartıyorsunuz. Cevabınız dokuz bölü yirmi sekiz yapıyor. Evet, şu çarpmayla bölmeyi de yapalım. Bitirelim. Zeynep çarpmayı sen yap. Bir dakika, yayının sonuna gelmişiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.